Evet, bugün e, günlerden cuma, e, akşam saat sekiz buçuk. Bugün e, KAÇEP üyelerimizle birlikte, Milliyetçi Hareket Partisi teşkilat mensuplarımız ve çocuklarımızla birlikte, engelli ailelerimizle birlikte, engelsiz yarınlar ve engelsiz yaşam için farkındalık yaratmak için ay yıldızlı bayrağımızın rengi olan kırmızı beyaz balonlarımızı uçurduk. Türk bayrağımızı dalgalandırdık. Bugünkü faaliyetimiz Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin talimatlarıyla ve KAÇEP'ten sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın talimatlarıyla ve Türkiye genelinde bu organizasyon oldu. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarıma, KAÇEP üyelerime ve yönetim kurulu üyelerimize, çocuklarımıza teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.